Merhaba arkadaşlar, bugün takipçi haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün yanımda Ataberk var, şu gördüğünüz. Abi vurmazsan sevinirim.
Merhaba. Tamam vurmuyorum. Tamam özür dilerim. Tamam.
Elimde bak zombi kafası var ha, ona göre adam ol yani.
Tamam anladım. Tehdidi anladım ben.
Hadi.
Tamam tamam.
Ee, arkadaşlar bir dakika şimdi.
Ee ne yapıyorum? Hah.
Biz daha demin bir çekmeye çalıştık bu <laughs> bölümü. Sıkıntı yaşadık. Ee, internetimiz falan patladı. Benim galiba, bilmiyorum.
<laughs> Bayağı <laughs> alev oldu.
Ee, aynen <laughs> modem falan alev almış. Biraz dinlendirdim. Ee, şu eve falan gitmiştik. Burada hiçbir şey yok yani. Boş burası.
Olsun yine de gösterelim ya. Adam o kadar yapmış ha.
Gene mi gidelim? İyi.
Adam yapmış, gel gösterelim en azından.
Hadi. Abi ben yine bir dakika texture pack'i değiştirmeyi unuttum.
Sen gez abi, zaten ben <laughs> çekmiyorum.
Şu an değiştireyim. Ee, ne yapayım ne yapayım? Buna ne gider lan? Bilmiyorum ya.
Bilmem.
Neyse tamam ben.
Sen karar ver. Sen işte tek tek gezdir abi evi.
Tamam şu texture pack'i bir alayım bir dakika. Tamam şununla oynayalım. Ee, şimdi gezelim. Bu arada ben acıkmışım lan bayağı.
<laughs>
Öleceğim. Yemek lazım. Sen ne yapıyorsun orada? Kapıyı nasıl kapadın lan? Ha şey varmış yukarıda, tamam. <laughs> Çık bakayım oradan, gel buraya, gel gel.
Yo. Burada <laughs> senden senden tek kaçışım falan.
Gel bakayım buraya. Tatlı çocuk seni, tatlı çocuk. <laughs>
Rrrr. Kaplanım oğlum ben.
Tamam burada bir şey yok işte ya, böyle sandıklar falan boş.
Aynen böyle seksi bir yer yani.
Aynen.
Ben lan şş, bak Diablo. Oha sen bastın ben.
Ben ışınladım seni.
Teşekkür ederim.
Abi bir de şey, bir dakika, ben game mode'dan yemek alsam sıkıntı olur mu? Çünkü açlıktan öleceğim.
Ee, tabii ki olmaz. Bana da alsan hani hiç hiç olmaz hatta.
Ha, sen de mi acıktın?
Yok ama olsa acık. Oha. Abi acıkmamıştım ya. Bir ne oluyor lan?
Al. Ne oldu lan? Al şunu da al.
Kanka hiç a abi çok garip bir şey oluyor. Benim birden beş tane açlığım oluyor. Ardından kendi kendine yenileniyor. Şu an yenilendi.
Vallahi işte ben de çok acıktım, yiyecek yedim. Değişik bir şeyler oluyor.
Şu an yeni, evet neyse dur paneli de göster abi. Aa yine bak beş açlığım, hatta altı açlığım oluyor durup dururken.
Hadi gel.
Bir şeyler oluyor abi.
Ya map bir değişik ya, ben de çözemedim olayı da.
Değişik seksi bir şey. Burası da böyle anlamadığımız bir yer abi.
Ee, devre işte. Aynen ben de anlamadım. Bu ne yani? Işıklar falan yani. Bu şifre mi acaba bu kapının açılması için?
Bilmiyorum artık ya, bunu da sonra deneriz.
Abi ben hiç deneyemem vallahi. <laughs> Neyse işte böyle bir yer. Tamam başlayalım. Çık lan, ben basacağım.
O zaman başladım. Aa, aa ben başladım.
Sen mi bastın? Aa, neyse.
Evet.
Tamam bak sakın bana vurma, bana vurma.
Aha.
Tek yiyoruz.
Sen amacı söyle de abi, şu ortadaki ışıkların falan ne olduğunu söyle.
Ee, evet bu ortadaki ışıklar can. Hani biz bizi zombiler öldürünce daha doğrusu azalıyor.
Yalnız kanka bir dakika, ben ben bir şey sormak istiyorum.
Heh.
Niye her saniyede bizim skorumuz artıyor?
Tabii. Aa. Süre o zaman o galiba ya, değil mi? Kaç saniye dayandığımız gibi bir şey.
Süre de olabilir. Olabilir. Aa aynen lan.
Aynen öyle bir şey. Aynen aynen öyle.
Ulan bak ben daha yeni bunu akıl ediyorum. Vay anasını.
Ben sen dedin de fark ettim. Ben daha etmemiştim. <laughs>
Aa bana patates düştü şimdiden za. Anam.
Kanka sen orayı al, ben burayı, çünkü birbirimize vurmayalım.
Tamamdır. Anam! Abi bu arada kılıcın üstündeki şeyi de göster istiyorsan enchantment'ı. bin beş yüz sharpness.
Tamam şunları temizleyeyim.
Sharpness level'ı bin beş yüz. bin sekiz yüz seksen iki hasarı var.
Ya zaten tek atıyor yani, gördüğünüz gibi.
Her şeye tek atıyor yani, her şey aklınıza gelebilecek her şeye yani.
Aynen birbirimize bile tek atıyoruz.
Hani her şeye her şeye tek atıyor abi.
Gelme gelme. Abi abi vurma ya.
Her şeye tek <laughs> her şeye tek atıyor.
Bekle geliyorum yanına.
Gel gel abi gel gel, kılıcını aldım gel. Gel al kanka al.
Ver kılıcımı.
Gel.
Yalnız biz birbirimizi öldürünce oradaki ışıklar azalmıyor. Onu şey yaptım. O dikkatimi çekti de.
Tabii oğlum biz kardeş katili olmuyoruz işte. Aha tebrikler, otuz skora ulaştırın, rastgele kişilere rastgele itemler verilecek.
Galiba aynen.
Sana ne verildi, sana mı verildi kanka?
Bana şey verdi. Yo, bana bir şey vermedi.
Bana da vermedi, yalan söylüyor.
Yalancı <laughs> falan.
Pislik falan. Aha.
Aa, burada altınlı zombi vardı lan.
Altınlı zombi vay anasını satayım.
Yani hani altın üstü.
Altın zombi.
Altın zombi.
Anam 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 anam.
Sen oraya al.
Keşke ne kadar adam öldürdüğümüzde şey yapsaydı. Ben sana şöyle bir yine bir fark atsaydım. Ah ah ah.
Ya bilmiyorum ki. Ben tek girince aslında öyleydi. Zombi öldürünce de ikimiz girince süreye ayarlamış bu.
Vay anasını. İlginç.
Değişik bir şeyler aynen. Ben de anlamadım olayı.
İlginç, bayağı ilginç, seksi.
Arkanda bir tane zombi var kanka.
Ya yiyeyim ben onu ya. Yerim ben onu ya. Bakalım ne kadar dayanacağız ya. Dayanırız oğlum biz.
İnşallah. İnternet patlamazsa yine ben dayanırım herhalde.
Dur ben şuraya... Aa, yere blok koyulmuyor ya. Zombi kafası koyacaktım. Zombilerle zombiler yüzleşsin diye.
Ha ha ben de zombi... Aa dur, zombi kafalarım. Sen almışsın lan onları, ver bana onları.
<laughs> Za ben aldım.
Neyse hadi sende kalsın.
Al hadi al al.
Ver ver.
Birkaç tanesini vereceğim gel.
Yarısını ver.
Al.
Abi ne oluyor lan? Sen mi vurdun daha demin?
Ben vurdum. <laughs> Evet.
Bir de zombi vurdu diğer taraftan o.
Tabi. Aha tebrikler, altmış skor.
Aa, level atladık.
Yüksek skor, oyun modu zorlaştırıldı. Zorluk normal. Artık pes edebilirsiniz. Boost zamanı.
Yo, ne pes edeceğiz lan.
Sargele evet.
Gelin buraya.
Sargele. Sargele itemler dağıtılıyor.
Sar gele.
True story'yi söyleyeyim mi?
<laughs> Rastgele.
True story'yi söyleyeyim mi sana? Hiçbir şey dağıtılmadı.
Oo güzel güzel. Bana geldi mi?
Ama niye hiçbir şey da Niye hiçbir şey dağıtılmıyor abi?
Yok. Bana da gelmedi.
Lan! Abi yardım! Yardım!
Neredesin?
Yardım!
Nerede? Ne oluyor lan?
Ah! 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 Tecavüz ediyorlar bana.
<laughs> Abi var bir zırh falan gelseydi harbiden, niye bir şey gelmedi?
Abi. Aynen bir zırh gelseydi. Bence gelmesi lazım da bir sorun oldu bence.
Ya yanlış ayarlamış ya da iki kişi oynadığımız için sıkıntı mı çıktı bilmiyorum.
Bilmiyorum vallahi ama olsun ya.
Tek oynadığımda hiç bu kadar ilerlememiştim, o yüzden veriyor mu onu bilmiyorum yani.
Aha yetmiş dokuz. Aa daha demin yetmiş. Aa bak takıl yavaş yavaş ilerliyor lan skorlar artık.
Aynen, niye öyle?
Şeyler oğlum zorlaş dedi herhalde ondandır.
Ha doğru doğru. Zorluk seviyesi gibi bir şey de olabilir. Tam ben de anlayamadım olayı ya.
Olabilir abi olabilir. seksen dört şu an. Hadi yüz yapacağız.
Çok karışık yapmış. Yaparız ya, ne var bu? Aa o.
Bak iddiaya giriyorum doksanda da diyecek yaptınız diye bak.
Galiba aynen bak, kesin öyle bir şey.
Anam. Ve aa o zaman aa <laughs> aynen.
Evet seksen dokuz. Hayır. Poh çıktı kanka. Olmadı, bu olmadı.
<laughs> O zaman yüz diyorum ama yine güvenemiyorum. Bohta çıkabilir yani. Bu sefer
Aynen öyle. Yüzde de olabilir dediğin gibi aynen. Şurayı bir temizleyeyim.
abi yüz kesin olacak. yüz kesin olacak. Ben şeyden öyle dedim. Ee, doksan olacak. Hani otuz altmış diye ilerledi. Öyle düşündüm yani.
Hadi yüz oldu. Olmadı. Oldu evet bak aynen öyleymiş kanka.
Aha daha yüksek oyun modu sonra rastgele bir kişiye anında sağlık yüz verilecek. True story verilmedi.
Verdi mi sana?
Hayır zaten ben ben zaten şeydim.
Bana da vermedi. Ha full canlı.
O değil de bende abi kendi kendine bir altı tane açlık veriyor. altı açlık bak. Ondan sonra onu kendi kendine de iyileştiriyor. Hani açlığımı doyuruyor yavaş yavaş.
O nasıl oluyor lan?
Oha burada zombi. Abi bu ne?
Ha?
Oha bildiğin.
Abi bir de yerdeki X P'leri falan al, kasıyor yani biliyor musun? F P S falan şey oluyor.
Anam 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 ben ben rip olmayayım.
Geldim geldim.
Heh, teşekkür ederim canım benim.
Can kurtaranın geldi canımsın.
Kurtarıcımsın. Aynen öyle.
Anam anam anam. yüz yirmide olacak. Ya da yüz yirmi beş.
İyi de bunlar zorlaşıyor mu ya? Bana hiç vuramadıkları için anlamıyorum ben.
Bana bayağı vurdular kanka.
Ha, fazla hasar veriyorlar mı?
Evet.
<laughs>
Yani denemen lazım bir ara. Yalnız yüz yirmi üç oldu. Ana, anam yalnız harbi iyi çakıyorlar. Abi ben açım. Abi ben açım. Ah.
Ye ye bak yemek vermişim. Harbi biz açlıktan da öleceğiz ya. Yemek falan vermemiş, zombi eti var.
Abi ben de dedim ya, ben kanka yemek yedim hiç doyurmadı beni. Bende açlıkta garip bir şey var. Büyük ihtimal server şey yapıyor, map yapıyor.
Aynen map'te bir iki kişilik yapınca herhalde bir sıkıntı oldu ya. Bende yok çünkü.
Abi internet gitmeye başladı söyleyeyim bu arada.
Abi bence çöküyor biliyor musun bu?
Bilmiyorum, map'te bir şey olabilir.
Bu kadar çok zombi falan gelince çöküyor gibi bir şey var.
Gerçekten zaten <laughs> olabilir. Abi bir bitmiyorlar buna. Eee, küfür etmiyorum.
E yeni yeni level ne zaman gelecek? Ben onu bekliyorum hala.
<laughs> yüz elli kanka, yüz elli.
Ha.
Yani bence.
O değil, bende de kasıyor abi biliyor musun?
Abi
Hani internet değil de oyun kasıyor yani.
bende internet kasıyor, bir de açtığım full olduğu halde niye can gelmiyor? Neden? Abi can gelmiyor bana.
Oo ben nasıl bir acıkmışım. Aynen dur ben de bac baca ne lan? Bayağı acıkmışım.
Şu an kanka tek vuruşta giderim. Bak can dolmuyor. Aha. Zombilerin yolu mu kısa? Abi öleceğim. Abi abi.
Abi tek kalp var, tek kalp. Ben de ölüyorum lan. Ne oluyor?
Bende de tek kalp. Bende de tek kalp. Tek kalp.
Abi ne? <laughs> Niye böyle oldu?
Kanka gel biz. Gel biz sadece burayı savunalım. Gel. Burayı savunuyoruz, tamam mı?
Tamam burada aynen bak burada duralım. Vuramıyorum lan.
Bir canımız var. Bir canımız var abi. Öldüğümüz an her şey. Abi buradan da geliyorlar.
Hani lan? Aa burada da şey varmış, spawn olma yeri.
Bak. Aynen soldan sağdan da gelebiliyorlar. Sen sağa hallet, ben solu. Abi buradan çok geliyor.
Nereden lan?
Allahu Akbar. Bende bir de
Aa orada da delik varmış. Yok artık.
bende lag da olmaya başladı. Allah rızası için bana bir yardım.
<laughs> Bekle geliyorum.
Tamam şu an bittiler. Aa hala geliyorlar. Anam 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 anam.
Abi bu map ne kadar ağır. Sadece sende değil bende de var yani. Zombiye vuruyorum bazen.
Bende çok feci arkadaşlar. Aha ben öldüm. Bende çok feci derecede internet kasmaya başladı artık. Oğlum ne, neyle yapmış artık map'i ben de anlamadım.
Bence aynen bence map'le alakalı abi. İnternette değil de.
Bence de, çünkü reset attık, her şeyi yaptık. Bilgisayarı yeniden başlattık. Yine böyle.
Yani olmuyor yani.
Neyse o zaman bitiriyor muyuz?
Dur ben bir öleyim de, ben ölmedim daha.
<laughs> Aynen dur ben seni izliyorum, dur tabii izleyebilirsem. Evet şu an izliyorum abi.
İstersen yanıma çekeyim ama sen lag var diyorsun.
Aynen aynen ben seni buradan izliyorum ya, sorun yok.
İyi tamam. Sen neredesin lan?
Senin ölüşünü izlemek. Üstteyim kanka. Üste bakarsan.
Aa donunu gördüm gördüm gördüm.
<laughs>
Kalpli bir don var orada. <laughs> Yürüyen.
Kalpli don. Tabii oğlum yürü, yürüyen don.
Oo yandan gelmişler.
Sen iyi dayandın ha.
Aynen yürüyen kalpli don.
Hadi iki yüz yap lan. Hadi lan. Hadi koçum benim hadi. İzliyorum sen buradan.
Kanka biraz zorluyorlar ya.
Kanka ben abi solda bayağı var o senin solda. Sağda. Sağdan kapıdan girdiler, arkandalar.
Yemin et.
Arkan, arkanda dolu.
Nerede? Oo, oo, oo. Bir dakika bir dakika.
Abi arka her tarafında, her tarafında.
Götünü düşeye köşeye dayaman lazım.
Şurayı... Aa küçük tıfıl gelmiş. Abi canım az, canım az, bir dakika. Yemek yemem lazım. Bir vuruşta giderim. Vurma.
Kanka kanka can dolmuyor yemek yediğinde, o yüzden zorlama. Adam bayağı zorla.
Harbi mi?
Evet o şey yaptık. Aha iki yüz lan.
Kanka iki yüz iki yüz. Evet tamam iki yüz yaptım.
Helal lan. Mükemmelsiniz. <laughs> iki yüz ko. Buz.
Mükemmelsiniz.
Can ar üç üç can geldi mi?
<laughs> Bilmem gelmedi.
Gelmedi mi? O zaman bana geldi za.
Abi ya oo, oo bunlar ne lan, diamond'lı.
Abi sen sıçtın. Ama zaten tek vuruyor hepsini.
Aa tek yedim ya. Tek.
Aha. iki yüz yedi.
Kaç dakika oldu ya? Bir dakika lan, kim vuruyor? Hala zombi.
Helal lan kanka.
Aa sen misin? Zombi sandım. Dedim zombi de geldi buraya. Uzak dur lan benden.
Gel lan buraya.
Kanka kaç dakika oldu ya? Bir bakmak lazım da ben bilmiyorum.
Kaç yaşındasın lan sen? Sen kaç yaşındasın lan? Ha?
Yaşımı ne yapacaksın oğlum? Yaşımı ne yapacaksın lan?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Lan dur öleceğim, gel buraya. Şurada tuşlar var.
Kaç yaşındasın lan sen?
Bir dakika, o tuşlar ne abi?
E kanka bitmesini talep et falan diyor işte ya. Oyunu bitirmeye çalışıyorsun.
Ha. Ha eksi bir eksi bir can gidiyor. Lan ne oluyor? Ne vuruyorsun lan? Gel buraya. Bak altta dikkatli can eksi bir yazıyor.
Düğmeye basılmıyor. Ha. Aynen. Yok şey oğlum.
O
Ee, şurada diamond bir yer vardı ya hani ben oraya ilk seninle çıkmaya çalıştığımızda girince beni öldürmeye çalışıyordu. Şurada diamond'lı kapı var.
Ha, ha, ha tamam anladım.
Oraya yanlışlıkla zombiler giriyor. O değil de alta bakar mısın be?
Anladım.
Alt tarafa. Biz bunları öldüremezdik.
Bence kasması çok normal abi. Zaten öldüremezdik. Bu ne lan? Ca- bak abi canımız çoğalmıyor.
Normal normal ben de
Biz nasıl öldüreceğiz bunları? Aa ne oldu?
Aynen öyle.
Aa öldüm.
Aa ben seni öldürdüm. Hem de iki yüz otuz birde öldürdüm seni. iki yüz otuz bir skorda.
Gel buraya. <laughs> O, aa, o değil, skor artıyormuş harbiden.
O yüzden. Aynen. Bitirebilirsin kanka o zaman, ben ne diyeyim.
Bence zaten bunu daha oynayamayız çünkü G G yani map gitti şu an.
<laughs> Aynen baya.
Map gitti.
Map çok güzel olmuş.
Ee,
Gerçekten acayip uğraşılmış ama e, çok kasıyor bizde.
hani aynen.
İnternetimize özellikle kasıyor. O nasıl olmuş anlamadık.
Map server açınca interneti kastırıyor sanki. Ee, diyecek bir şey var mı abicim?
Bilmiyorum abi.
Tatlım benim.
Vallahi buradan e, yapanın eline sağlık diyorum, o kadar.
Aa.
Ve buradan hepinize selam söylüyorum arkadaşlar. Ah, çok heyecanlandım.
<laughs> Güzel güzel.
Aykut abinin videosuna çıktım.
<laughs> Oy falan, tamam neyse hadi sen, sen saçmalamaya devam et, ben bitireyim.
Ah.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tamam.
Videoyu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, şimdilik bay bay.